Beny, Sally ve Oli.
Hizmetçi! Hizmetçi diyorum. Çabuk buraya gel.
Geldim hanımefendi.
Bana bak. Ben bugün çok yorgunum. Kimse beni rahatsız etmesin tamam mı?
Etmesin efendim.
Ama Saffet gelirse başka.
Saffet gelirse başka efendim.
Saffet gelince beni uyandırmayı sakın unutma tamam mı?
Sakın unutmayın efendim.
Neyi unutmayayım?
Saffet gelince uyandırmayı.
Ay şaşkın. Ben seni değil, sen beni uyandıracaksın tamam mı?
Pe- <laughs> Peki efendim. Siz merak etmeyin.
Çok konuşma da git kapıya bak. Çabuk.
Peki hanımefendi.
Ay bu şaşkın hizmetçi işleri berbat etmese bari.
Kapıyı çalıyorum kimse açmıyor yahu.
Hı. Heh, E, kim o?
Ben komşu.
Buyurun ne istemiştiniz?
Ş- e, dışarıda yağmura yakalandım. E, şemsiyemi almayı unutmuşum. Acaba sizde şemsiye var mı? Şemsiyenizi ödünç alabilir miyim?
Hmm, kimse, e, hanımefendi kimse beni rahatsız etmesin dedi. Ayrıca şemsiyemiz de yok.
Ne? Yok mu? Hı? Ama nasıl olur? Koskoca evde oturuyorsunuz. Bir tane şemsiyeniz yok mu?
Aa, yok işte anlamıyor musun be adam? Aa, yürü. Hı, hı.
Terbiyesiz, saygısız böyle hizmetçi mi olur? Şuna bak. Ne biçim hizmetçi bu böyle? Hı?
Hizmetçi çabuk buraya gel.
Geldim hanımefendi.
Kimmiş gelen söyle bakayım.
Komşu.
Ne istiyormuş?
E, şemsiye.
Sen ne dedin?
Şemsiyemiz yok dedim.
Ay şaşkın öyle söylenir mi? Şemsiyemiz var ama kulpa kırık diyecektin.
E, peki hanımefendi.
Çok konuşma da git kapıya bak. Şaşkın.
Peki hanımefendi. Kim o?
Ben Seyis.
Ha? Seyis mi? Buyurun ne istemiştiniz?
Ee, ben atları alacağım, atlara bakacağım.
At mı? Hmm, ee, atı kulpu kırık.
Ne? Atın kulpu mu kırık? Atın kulpu mu kırık?
Anlamıyor musun be adam? Atı kulpu kırık işte. Aa, yürü.
Atın kulpu mu kırık? Tövbe tövbe.
Hizmetçi çabuk buraya gel.
Hizmetçi.
Buyurun hanımefendi.
Kimmiş gelen söyle bakayım.
Seyis midir nedir öyle birisi geldi.
Ne istiyormuş?
Ee, atı istedi. Atları alacağım atlara bakacağım dedi.
Hı? Sen ne dedin peki?
Ee, atın kulpu kırık dedim.
Hı? Atın kulpu mu kırık dedin. Ay şaşkın öyle söylenir mi?
Peki ne diyecektim hanımefendi?
At burada yok çayır otlamaya gidecekti şaşkın.
Peki hanımefendi.
Çok konuşma da git kapıya bak.
Peki hanımefendi.
Hı hı.
Kimse yok mu ya?
Kim o?
Ben Saffet.
Buyurun ne istemiştiniz?
Hanımefendiyle görüşecektim.
Hanımefendi mi? Ee, kendisi burada yok.
Ne yok mu? Ee, geleceğimden haberi vardı. Nerede acaba?
Ee, kendisi çayırda.
Çayırda mı? Hanımefendinin çayırda ne işi var?
Ee, karınları acıkmış otlanıyor.
Ne? Hiç hanımefendi çayırda otlanır mı ya? Sen ne diyorsun hizmetçi?
Bizimkisi otluyor canım. Hem sen anlamıyorsun ya. Aa, yürü bakalım.
Hı? Terbiyesiz, saygısız. Bunun hesabını soracağım sana.
Hizmetçi çabuk buraya gel dedim sana.
Geldim hanımefendi.
Kimmiş gelen söyle bakalım.
Ee, Safet.
Ne? Saffet mi geldi? Ay en iyi arkadaşım. Nerede?
Çayırda.
Çayırda mı? Saffet'in çayırda ne işi var?
Sizi sordu ben de sizin söylediğinizi söyledim.
Ne? Ne dedin peki?
Ee, hanımefendi burada yok. Çayırı otlamaya gitti dedim.
Ne? Hizmetçi sen ne yaptın? Ay affet beni Saffet. Tutun beni bayılıyorum.
Aa. Hı? Aa, aa, hanımefendi bayıldı.
Aferin çocuklar çok iyi oynadınız. Bravo. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Hadi bakalım. Şimdi dinlenmeye gidin. Hoşçakalın. Teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam sağ olun.
Sağ olun. Çok güzel oynadık. Sağ olun.
Ay saçım kaçtı yine.
Sizin Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ay.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun hocam.